Bu, sadece bir başarı hikayesi değil. Bu, azmin, kararlılığın ve imkansızı mümkün kılmanın hikayesi. Bu, defalarca kez tökezlemiş, üç kez başarısız olmuş ve neredeyse iflasın eşiğine gelmiş, tüm umutların tükendiği anlarda bile yılmamış ve tüm olumsuzluklara rağmen bir şekilde dünyayı değiştirmiş, geleceği şekillendiren bir adamın hikayesi. Adı mı? Elon Musk. Şunu hayal edin. Yıl iki bin sekiz. Küresel bir krizin ortasındayız. Ekonomi çöküyor, işletmeler kapanıyor, insanlar işlerini kaybediyor. Herkes geleceğinden endişeli. Tesla'nın parası neredeyse bitmiş. Şirketin geleceği belirsizliğini koruyor. Yatırımcılar kaçışıyor. Kimse risk almak istemiyor. Başkası olsa pes ederdi. Havlu atar, projeyi sonlandırırdı. Ama Elon mu? Asla. Son kuruşunu bile şirkete yatırdı. Tüm varlığını, tüm umutlarını bu projeye adadı. Düşüncesiz olduğu için değil, vizyonuna, hayallerine ve başaracağına inandığı için. Bir de SpaceX var, uzayı fethetme hayaliyle kurduğu şirket. İlk üç roket fırlatması mı? Büyük bir risk ve büyük bir hayal kırıklığı, hepsi felaket. Patlamalar, enkazlar, başarısızlıklar, milyonlarca dolar kayıp. Her bir patlama, bir servetin yok olması demekti. Dünya ona gülüyordu. Alay ediyor, projelerini küçümsüyordu. Manşetler işinin bittiğini söylüyordu. Musk battı, hayalleri suya düştü gibi başlıklar atılıyordu. Ama o pes etmeyi reddetti. Ne olursa olsun devam etmeye kararlıydı. Bir deneme daha. Son bir şans daha. Dördüncü fırlatma. İşe yaradı. Başarı. İmkansız denilen şey gerçekleşti. Birdenbire imkansız görünen şey mümkün oldu. Bir dönüm noktası yaşandı. Ama Elon'un vizyonu sadece arabalar ya da roketler değildi. O çok daha büyük düşünüyordu. Düşünme şek- düşünme şeklimizi değiştirmek istiyordu. İnsanlığın geleceğini yeniden şekillendirmek istiyordu. Neuralink ile insan beynini teknolojiye bağlıyor. Zihnin sınırlarını zorluyor. Bazıları ona deli diyor. Çılgın bir bilim insanı olarak görüyorlar. Ama gerçekten mi? Yoksa sadece farklı mı düşünüyor? Dünyayı değiştirmek için çılgın fikirlere ihtiyaç var. Alışılmışın dışında düşünmeye cesaret etmeliyiz. Zirvede bile insanlar onu sorguladı. Başarılarına rağmen eleştiriler devam etti. Bir muhabir bir keresinde sordu. Elon, üç kez başarısız oldunuz. Her şeyinizi kaybettiniz. Hiç vazgeçmeyi düşündünüz mü? Ve o dedi ki asla. Kesinlikle asla. Asla vazgeçmem. Bu benim doğamda yok. Ya ölmüş ya da tamamen iş göremez durumda olmam gerekir. Ancak o zaman dururum.
İşte onun zihniyeti bu. İşte onu diğerlerinden ayıran şey bu. Elon Musk'tan öğrendiğim şu. Başarı asla kolay değildir. Aksine zorlu bir yolculuktur. Cesaret hiç düşmemekle ilgili değildir. Mesele hata yapmamak değil. Her seferinde ayağa kalkmakla ilgilidir. Her düştüğünde yeniden başlamakla ilgilidir. Peki ya sen? Sen ne yapacaksın? Ne olursa olsun devam etmeye hazırsan, hayallerinin peşinden koşmaya kararlıysan, yorumlara asla vazgeçmeyeceğim yaz. Bu senin taahhüdün olsun. Daha fazla hikaye için abone ol, çünkü bu sadece başlangıç, daha anlatılacak çok şey var. Bugün başka birine ilham vermek için, onlara umut aşılamak için bu videoyu beğen ve paylaş. Unutma, senin de bir fark yaratma gücün